Namazda yer değiştirmek neden sünnettir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Biriniz mescitte namaz kılıp da nafile kılmak isterse, farzı kıldığı yerden ayrılsın. Böyle yapması o yerin de kendisine şahitlik etmesi açısından daha faziletlidir. Ebu Davud, Salat yirmi, İbn-i Mace, İkame yüz doksan bir. Namazdan sonra yer değiştirmek sünnettir. Çünkü kıyamette üzerinde ibadet edilen her yer o kişiye şahitlik edecektir. Bu yüzden özellikle farz namazdan sonra nafileyi farklı bir yerde kılmak hem sünnete uygun olur hem de daha fazla mekanı ibadetle şereflendirmiş olursun. Yer değiştirmek sadece birkaç adım bile olsa yeterlidir. Böylece o yerde kıyamette senin için konuşur. Unutma, Allah katında hiçbir amel zayi olmaz.